Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho Fenerbahçe T V'ye açıklamalarda bulundu. Deneyimli hoca transfer dönemi ve yeni sezonun çalışmalarıyla ilgili bilgi verdi. Jose Mourinho'nun açıklamaları şöyle. Bizler için oyuncularımın her şeylerini verdiği bir kamp oldu. Kolay bir hafta geçmedi. Çünkü ilk hafta her zaman zordur. Herkes de çalışmalarımıza odaklanmış bir şekilde elinden gelenin en iyisini yaptı. Biz orada antrenmanlarımıza odaklanmaya çalıştık. Cumartesi günü oynayacağımız maçtan ziyade. Kolay değil öyle bir hazırlık maçı oynamak. Çünkü oyuncular maçtan önce zaten hafta boyunca yapmış olduğumuz çalışmalardan dolayı yorgundu. Ama benim oyuncularımı tanımam açısından iyi bir fırsattı. Aynı şekilde onların beni tanıması için de iyi bir fırsattı. Çok fazla eksik oyuncumuz vardı ama bu benim için de her zaman bir fırsat oldu. Çünkü elimdeki genç oyuncuları görme fırsatı yakaladım. Aynı zamanda kulübümüzün organizasyon seviyesi anlamam için de benim için güzel geçti diyebilirim. Bir hafta boyunca hiçbir hata olmadı. Gerçekten her şey çok iyi ve organize bir şekilde ilerledi. Bu sebeple geçirmiş olduğumuz ilk haftadan çok mutluyum. Tabii ki şu anda elimizde olan oyuncular farklı. Önümüzdeki hafta takımımıza katılacak oyunculardan sonra farklı bir durum olacak. Avrupa Şampiyonası bittikten sonra durum bizler için farklı olacak. Şu anda çalıştığımız kadro içerisinde çok fazla genç oyuncu var. Muhtemelen birçoğu sezon bittiğinde A takımda olmayacaklar. Ama onlarla çalışıyor olmaktan, onları geleceğe hazırlıyor olmaktan dolayı mutluyum. Tabii ki bu hazırlık döneminde takımımızdan ayrılan oyuncular da olacak. Milli takımlarında olan oyuncularımız da var. Onun dışında Szymański, Tadic, Livakovic gibi izinli oyuncularımız var. Bu da yaklaşık sekiz dokuz oyuncu ediyor. Bu kolay değil, neredeyse takımın yüzde ellisi. Şu anda yaşamış olduğumuz zorluk Avrupa Şampiyonası. Bütün oyuncular elimde değil ama geçen seneden kalan kaliteli bir takımımız var. Biz transfer döneminde de doğru şeyleri pazardaki doğru anda ve akıllı bir şekilde yapmak istiyoruz. Duygusal olarak değil, akıllı bir şekilde hareket etmek istiyoruz. Çok mutluyum, başkanımıza da teşekkür ediyorum. Çünkü kalmasını istediğim oyunculardan bir tanesi Çağlar'dı. Oyuncu olarak çok sevdiğim ve çok hoşuma giden özellikleri var. Daha önce de kendisi kalmak istediğini belirtmişti. Biz kulüpte kalmak isteyen, kulübe bağlılığı olan futbolcuların her zaman takımımızda olmasını isteriz. Ki ben Fenerbahçe'ye gelmeden önce kendisiyle Roma'da çalıştığım dönemde ilgilenmiştim. Onu takıma katmak istemiştim fakat bu mümkün olmadı. O benim neler istediğimi biliyor. Ben de onun neler istediğini çok iyi biliyorum. O burayı çok seviyor ve buraya kalıcı olarak transfer olmak istedi. Atletico Madrid'in çok opsiyonu vardı ama kulübümüz gerçekten çok iyi iş çıkardı. Çağlar da burada kalmak için çok uğraştı. Yarın bizimle Avusturya'ya gelecek. Avusturya'da gerçekleştireceğimiz kamp bizler için çok önemli. Çünkü Avrupa Şampiyonası'nda da çok oyuncumuz var. Kendisi de sakatlığı nedeniyle Avrupa Şampiyonası'na katılamamıştı. Dolayısıyla yarın bizlerle birlikte çalışmalara başlayacak. Bizim için en önemlisi bu. Basın için transfer dönemi on iki ay boyunca açıktır. Kulüpler için bu farklı. Ama basında on iki ay boyunca transfer dönemi devam eder. Bu aslında insanlar için keyiflidir. Ama bir yandan da gerçekler vardır.
Bazı takımlar şimdiden çok fazla transfer yaptılar ki bunun da lig için iyi olduğunu düşünüyorum. Ama umarım maaşları ödeyebilirler. Çünkü gerçekten çok yüksek maaşlar ödeniyor. Umarım ileride bu konuda problem yaşamazlar ki aslında bu bizim problemimiz değil. Bizim başka takımlarla değil, kendimize bakmamız gerekiyor. Bizler ihtiyacımız olan istediğimiz profilleri belirledik. Buraya geldiğim birinci günden itibaren de bunu konuşuyoruz. İhtiyacımız olan profilleri belirliyoruz. Çok yakın bir zamanda ilk resmi maçımızı oynayacağız. Bu biraz üzerinde baskı oluşturuyor ama sakin olmamız gerekiyor. Duygusal davranmamamız gerekiyor. Doğru oyuncuları doğru anlaşmalarla getirmemiz gerekiyor. Acele etmememiz gerekiyor. Bizim zaten çok fazla altı, yedi, sekiz oyuncu getirmemiz gibi bir durum yok. Önceliğimizi biliyoruz. Farkındayım, insanların gözünde Çağlar zaten bir Fenerbahçe futbolcusu gibiydi. Ama aslında değildi. Kiralık olarak gelmişti. Dolayısıyla takımımıza tekrar kattık ve takımımıza iyi bir stoper kazandırdık. Önümüzdeki haftadan itibaren de tahmin ediyorum ki bizim yaklaşımımıza uyacak oyuncuları kadromuza katacağız. Hiçbir takım transfer döneminde şampiyon olmaz. Şampiyonluklar Nisan ayında, Mayıs ayında kazanılır. Transfer sezonunda ancak transfer kupası kazanırsınız ki böyle bir kupada zaten yok. Sakin olmamız gerekiyor ve ne istediğimizi biliyoruz. Eminim ki istediğimiz şeyleri de bu süre içerisinde yapacağız. Biliyorum ki basında, internette pek çok yalan haber yazılıyor. Benim bunlarla keyifli vakit geçirecek zamanım yok. Ben zaten işime odaklanmış durumdayım. Şimdi Avusturya'ya gideceğiz, orada kamp geçireceğiz. İki hafta sonra resmi maçlar başlayacak. İkinci hafta Livakovic, Tadic ve Szymański takımımıza katılacak. Djiku ile Samuel döndü. Önümüzdeki ilk hazırlık maçında oynayacak durumdalar. Sanıyorum Çağlar Söyüncü de ilk hazırlık maçında oynayacak durumda şeklinde bir açıklama yaptım. Pasta kesme kültürü Türk kültürü mü yoksa kulübe ait bir kültür mü bilmiyorum. Ama burada gördüğüm güzel şeylerden biri. Ben kariyerimde farklı yerlerde çalışıp oranın kültüründen farklı şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Burada da yapılan pasta seremonisini seviyorum. Aslında bir bebeğe yedirir gibi oluyor. Oyuncular hep birlikte oluyor. Bir aile ortamı oluşuyor. Aynı zamanda burada negatif şeylerden biri yemeklerin çok güzel olması. Ben normalde kendime iyi bakan biriyim. Burada iki kat iyi bakmam gerekiyor. Çünkü yemekler gerçekten çok güzel.